Merhabalar, ekoCARİ Ön Muhasebe Programı'na üye olabilmek için ekoCARİ giriş ekranından Yeni Hesap butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfada kullanılacak evrak türü alanından ekoCARİ Ön Muhasebe Programı'nda kullanacağımız evrak türünü belirliyoruz. Aşağıda bulunan bilgileri doldurup kullanım koşullarını kabul ediyorum butonu aktif olarak kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Kullanıcılarımıza üyelik işlemlerinde belirledikleri e-postalarına gönderilen e-posta ile kullanıcılarımız ekoCARİ Ön Muhasebe programına giriş yapıp programı kullanmaya başlayabileceklerdir. İyi günler dileriz.